Bugün yeni bir video değil. Şimdi arkadaşlar, şimdi Ahmet'le biz vs atıyorduk işte. Sonra bir kere onlara izleyici moduna geçmedi. 3 oldu, 5 oldu, geçmediler. Sonra bir yere atayım dedik ya, atalım dedik. Sonra hemen bak beni arkadaşlıktan sildiler, tamam mı? Sonra klana attılar. Şimdi ama Bilal abiye tek bir lafım var. Sen klana geri girdim, sadece çıkacağım. Zaten şunları falan alıp çıkacağım. Bir daha da yüzlerini görmeyeceğim bak. Kimlere kimlere yöneticilik gelmiş. Vural'a vermiş klana.
Alo Emir.
Kuzey. Evet arkadaşlar. Kimle sesim gelmedi az önce. Kimlere kimlere yöneticilik vermiş. Bak. Göstereyim. Vural'a vermiş. Buna vermiş. Kendi ya ben burada kendinden daha çok şey. Bakın şu anda benim sıfır. Bütün emeklerim boşa gitti. Ben ya günde oyuna 5 dakika girmiyor bile. Şuradaki TSK Karnos falan hiçbir şey yaptığı yok. Beni attı tam. Tek bir sözüm var. Allah'ım ben senden daha çok klana girdim. Böyle arkadaş olmaz olsun. Abi arkadaş dediğimiz ne? Bunları da görelim. Bu video bu kadar önemli değil. Hiçbir prim falan yok bu videoda. Konuşmuyorum. Kendi sorunu. Bir daha da kabul etmeyeceğim. Sadece klandaki ödüllerimi alıp çıkıp gideceğim. Ben ondan daha haklıydım bu konuda, o yüzden hepinizi çok seviyorum. Bu video like de istemiyorum. Sadece kim haklı onu yazın. Hepinizi çok seviyorum. Bu video sakın Toygar ve Bilal abi yorum yazmasın. Sileceğim. İstedikler 1000 kere yazsın. Hiç takmıyorum. Hadi bay bay.